Günaydın.
Günaydın kanka.
Ne haber?
İyi kanka, kahve yaptım ikimize. Bende kalan bir şeyler var. Onları gömelim.
Oğlum, yetecek mi ki?
Kanka vallahi yettiği kadar. Yapacak bir şey yok. Artık
Sabah sabah kalktık, ne olacak şimdi?
ne olacak? Aynı devam.
Yani şimdi gideceğim. Bir haftalık ödev yapmaya çalışıyorum. Onunla uğraş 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 uğraş. Bitmiyor ki. Aklıma fikir gelmiyor ki bir türlü.
Neyle ilgili kanka ödevin?
Kanka özgürlükle ilgili de aklıma tek gelen kahveci. Kahveciden başka bir şey gelmiyor.
Bir meslek üzerinden mi onu temsil edeceksin?
Aklıma gelen o. Başka bir şey gelmiyor.
Vallahi ne yapalım? Gel şundan 2-3 parça bir şeyler yiyelim ya şu simitten.
Kopar. Kopar. Kim geldi oğlum?
Kim bu ya?
Dur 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 dur. Sen dur. Kim o? Erkan abi buyur.
Merhaba kardeşim. Benim hanım evde yokmuş da anahtarlar da bende yok. 2-3 dakikalığına içeri geçebilir miyim?
Gel abi gel gel. Sıkıntı yok gel. Dur ben sana terlik koyayım kardeşim. Gel. Çıkar ayakkabılarını gel. Dur şunu kapıyı açayım.
Valla kardeşim sizi rahatsız ettim ama.
Yok yok abi estağfurullah. Kahvaltı edelim biz de tam. Gel. Çay mı kahve mi abi?
Valla kardeşim kahve yapalım ya.
Oo Erkan abi hoş geldin.
O kardeşim nasılsın?
Nasılsın? İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Hoş geldin. Buyur geç otur abi.
Eyvallah sağ olasın.
E abi ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim ne olsun. İş güçle uğraşıyoruz. Bir de hanım arkadaşına gitmiş. Ben de sabah anahtarı almayı unutmuşum.
Hmm.
Kaldım öyle.
Buyur abicim kahve.
Siz nasılsınız?
İyi be abi, ne yapalım? Aynı öğrencilik hayatı işte.
Öğrenci. Olur be kardeşim. Her işin vardır bir zorluğu.
Doğru diyorsun abi.
Abi simit yesene.
Yok kardeşim ben almayayım.
Niye?
Yok ben simit sevmiyorum ya.
Nasıl abi ya? Simitçi simit sevmez mi abi? Kasap nasıl etin en güzelini yiyorsa sen simitin en iyisini yemez misin?
Kardeşim herkes öyle diyor ama o işler öyle değil işte.
Allah Allah. Yani
Yani artık rüyalarıma bile giriyor. Uyusam bile rüyalarımda simit görüyorum. Hain hain bakan simitler mi dersin? Beni kovalayan simitler mi dersin? İnsandan simitler mi dersin? Türlü türlü artık bela oldu ya.
Ya abi sevmiyor musun sen bu işi peki?
Ya kardeşim ne sevmesi ya. 10 yaşında babam bana bunu öğretmiş. Böyle doğduk, böyle gidiyoruz işte. Zanaat desen o da yok. Zanaat da yok.
Allah kolaylık versin.
Eyvallah. İşte özgürlük o kadar kolay kazanılmıyor gençler.
Bakalım abi ya. Yani.
Alo. Geldin mi?
Biz de işte.
Tamam, ben de geliyorum hemen. Gençler, benim de hanım gelmiş.
Tamam abi.
Bana müsaade.
Tamam.
Kahve için teşekkürler.
Ne demek abi, her zaman istediğin zaman.
Abi istediğin zaman.
Başınızı arttım, kusura bakmayın ama.
Yok abi estağfurullah.
Yok yok, ne demek abi, sağ olasın.
Bir sıkıntınız olursa karşı taraftayım.
Yine gel abi, yine bekleriz.
Ben de bekliyorum aynı şekilde.
Yengeye de selamlar.
Hadi gençler, Allah'a emanet. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet, kendine iyi bak. Vallahi Beko görüyorsun. Adam simiti sevmiyor ama simitçilik yapıyor. Çok ilginç bir durum.
Zor ya kanka baktığın zaman adamın hayatı var ya.
Vallahi. Yalnız bu adamın hayatına bakarsak senin ödev çıkıyor, biliyor musun?
Nasıl ya?
Kanka şöyle düşün. Adam işini sevmiyor fakat hala o işi yapıyor. Burada bir kıymet ve meşakkat var aslında. Bu adam bir şeye kıymet veriyor ve meşakkatini alıyor. Yani şöyle düşün. Adam simiti sevmemesine rağmen simit yapıyor, simit satıyor. Bu işin soyut tarafından bakarsan aslında bu adam yani kendi için değil de yani böyle başkaları için yapıyormuş gibi. Sorunlu, özgürlüğünden fedakarlık yapıyormuş gibi gözüküyor. Yani bunu ödevinde özgürlük olarak aslında anlatabiliriz simit konusunu.
Mantıklı bayağı. Ama kağıda tam olarak dökmemiz lazım bunu.
Evet, evet, bunu düşünmeliyiz.
Unutma sakın bunu. Unutma sakın bunu.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül.